Açıklama başlıyor. Ben kapatıyorum telefonu. Sen bak, bağlanırsa bağlanır. Bağlanmazsa.
Ee, kalkmasanız seviniriz ya.
Değerli şairimiz Yaşar Kemal Beyefendi bugün yirmi sekiz Şubat iki bin on beş saat on altı kırk altı e, itibarıyla maalesef vefat etmiştir. Kendilerini kaybettik. Biliyorsunuz zeminde hepatoselüler karsinom dediğimiz bir karaciğer habis hastalığı vardı. Üzerine eklenmiş olan enfeksiyon sebebiyle ortaya çıkmış çoklu organ yetersizliği tablosu söz konusuydu. Yoğun bakım birimimizde on dört Ocak'tan bu yana tedavi görmekteydi. Çoklu organ yetersizliği dendiği zaman solunum sistemi, dolaşım sistemi, kalp ve damarlar, böbrek ve diğer organların etkilenmesi söz konusu. Bu süreçte günlük olarak bilgilendirdiğimiz gibi yapay solunum desteği ve diğer tedaviler yapıldı. Fakat giderek ortaya çıkan laktik asidoz dediğimiz metabolik tablo ve ritim bozukluğunun bu tabloya bağlı olarak agreve olması sebebiyle bugün saat on altı kırk altıda kendilerini kaybettik. Ben kendisine rahmet diliyorum. Değerli ailesine, yakınlarına, sevenlerine ve tüm ulusumuza da başsağlığı diliyorum. Hem sevgili ailesi hem Sayın Bakanımız buyursunlar efendim.
Arkadaşlar, hepimizin başı sağ olsun. Başından beri medyanın büyük bir ilgi, sevgi ve saygıyla izlemesi çok memnun etti ve meslektaşınız olan her şeyden önce Yaşar Kemal'in de çok gurur duyacağı bir şeydi. Ben bugün burada sadece teşekkür etmek için varım. Ee, kırk günü aşkın bir süredir İstanbul Tıp Fakültesi'nde olabilecek en iyi bakım, ihtimam, sevgi ve saygıyla yolcu ettik. Çok teşekkür ederim. Sağ olasın.
Arkadaşlar, Türkiye çok büyük bir değerini kaybetti. Türkiye ve insanlık bugün eksildi. Yaşar Kemal milletimizin ortak değeridir. Anadolu'nun gür sesidir. Bütün bu hastalığı süresince bütün Türkiye büyük bir saygıyla, dualarıyla ona olan saygısını gösterdi. Ona olan hürmetini gösterdi. Onun büyüklüğünü anlatmaya gerek yok. Onun büyüklüğünü hayatı boyunca ona gösterilen saygı zaten açık bir biçimde ifade ediyor. Bu hastalığı müddetince de bütün Türkiye'nin gözü buradaydı. Ailesinin yanında olmaya çalıştılar. Gereken ihtimam gösterilmeye çalışıldı. Hepimizin gözü kulağı buradaydı. Sevgili dostları sürekli yanında oldular. Sizler bu ilgiyi, alakayı gösterdiniz. Hem Türkiye'nin hem insanlığın büyük bir değerini kaybettik. Hakikaten acımız çok büyük.
Allah rahmet eylesin. Onunla ilgili pazartesi günü cenaze namazı kılınacak. Ondan sonra da bir tören var. Ama ayrıntıları size ayrıca yazılı olarak bildiririz. Nerede olacak, saat kaçta olacak, o şekilde bildireceğiz. Ama planlama pazartesi olarak duyurabilirsiniz. Hepinize teşekkür ediyoruz. Milletimizin başı sağ olsun.